Sayın seyircilerimiz, Sungurlu ilçemizin Gökçe köyünde çekimlerimiz sürüyor efendim. İğne oyalı böyle mendillerle süslenmiş nişan sürahisini genç kızlarımız böyle büyük bir özenle hazırladılar. Gençlerimizin yüzükleri de takıldı. İnşallah ne diyelim artık darısı düğünlerine diyelim. Belki bakarsınız kısmet olur. Düğünlerde gelip çekeriz. Efendim şimdi tabii Gökçe köyünde böyle gelenekler bitmedi. Sizler için çok güzel bir düğün hazırladılar. Tabii düğün neyle başlar diyeceksiniz. Tabii ki yemeklerle efendim. Şimdi bir tarafta düğün yemekleri yapılıyor ama bir taraftan da yöresel mahalli yemekler var. Biz de şimdi teyzelerimizi aldık. Hanımlarla böyle birlikteyiz. Böyle güzel bir köşedeyiz, görüyorsunuz. Oh ne güzel değil mi efendim? <laughs> Şimdi efendim bunlar içleri boş mu yoksa içlerinde böyle peynir meynir gibi şeyler var mı?
Onun bu boş, öteki patatesli.
Peki nasıl yapıyorsunuz hamurun, neler var hamurun içinde? Bir özel bir şey katıyor musunuz?
Hamurun içinde bir şey katmıyor. Sadece tuzla yoğuruyor.
Tuz yoğuruyorsunuz.
He, yoğuruyor. Sonradan açıyor, patatesli yapıyor.
Peki ne de kızarıyor bu, yağda mı zeytinyağında mı yoksa zeytinyağında kızarıyor.
Zeytinyağı, zeytinyağını kızartıyor. Evet.
Peki şimdi bu kendinize has böyle işte yöresel bir türü hamur işleri var.
He, hamur işleri var.
Bunları böyle sık sık yapar mısınız yoksa yalnız düğünlerde mi yaparsınız?
Yaparık, yaparık.
Yaparsınız.
Yaparık, he, yaparık.
Şimdi hanımların böyle günler olur. Hanımlar bir araya gelir yaparsınız.
He, yapıyor, yapıyor, yapıyor.
Şimdi gelsin de hanımefendi de şöyle ben buraya rica edeyim gelsin bakalım. Bir de ne var böyle?
Şıpsımız var, mamısımız var, pilavımız var, yahni yemeğimiz var, çorbamız var.
Peki şimdi bu şipsi nasıl yapılıyor? Neler var malzemeler içinde?
Şıpsı malzemelerin içinde işte tavuk suyuyla oluyor. Unu karıştırıyorsun, yağ yakıyorsun. Ondan sonra etini işte içine doğruyorsun, yapılıyor.
Evet. O
Çemenini, sarımsağını içine katıyoruz.
böyle koyulaşıyor mu?
Evet, kolaş, evet, karıştırınca kolaş.
Koyulaşıyor. Tabii siz o zaman kıvamını biliyorsunuz.
Evet.
Vallahi bu yemekler hep böyle şişmanlatıcı teyzem, ne diyorsun ya? <laughs> Siz şimdi buraya gelen damatlar herhalde böyle zayıf gelse hemen beslenip gidecek, kilo alacak.
Evet, zayıf gelse de şu <laughs> beslenir, evet.
Düğün yemekleri ayrı, işte bu hamur işleri ayrı oluyor.
Evet, bu hamur işleri de ayrı oluyor işte. Çöreğimiz oluyor işte, peynirimiz oluyor, halivemiz oluyor.
Ama tabii Gökçe köyüne gelenler diyorsunuz mutlaka bir şipsi yiyecek değil mi?
Evet, evet, tabii tabii, şipsimamız olacak, evet, evet.
Yani yöresel yemekleri mamız olacak değil mi? Baş yemek mi?
Buyur.
Yani düğünün baş yemeği mi?
<laughs> Baş yemeğimiz, evet.
<laughs> Baş yemeği.
<laughs> Evet, baş yemeğimiz oluyor işte, şipsimamız.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Ellerinize sağlık.
Sağ ol, Allah razı olsun sen de.
Şimdi sayın seyircilerimiz tabii ki artık gelin hanımı almaya gideceğiz.
Evet.
Baba ocağından çıkaracağız. Şöyle bu yemekler beklerken, pişerken öbür tarafta yemekler, biz de kızımızı almaya gidelim.
Yemeğimizi dizerik tabii. Evet. Düğün kızımızı alırız, evet.
Sayın seyircilerimiz efendim şimdi oğlan evi olarak kızımızı almak üzere böyle işte mızıka eşliğinde yola koyulduk efendim. Gökçe Köyü sokağında böyle Gökçe Köyü sakinlerle birlikte yürüyoruz. Kız baba ocağından çıkacak, kocasının evine gelecek ama efendim gelirken de tabii yine böyle atalarından yadigar örfleriyle adetleriyle gelecek. Bakalım neler var bu örflerin adetlerin içerisinde. Sayın seyircilerimiz, çeyiz odasındayız. Gelin hanımın çeyiz odası. Neler var şimdi istersen şöyle yataktan başlayalım. Bu yatağı değil mi gelinin?
Bu gelinin yatak odası şeyi, örtüsü falan.
Örtüsü.
Bu da yastıkları. Bu da ağır işlengi takımları.
Yorganın üstü böyle hep işlemeyle kaplanmış değil mi?
Hı hı. Yorgan üstüne dantellen.
Yastıklarına kadar, evet.
Evet. Bu da masası. Bu da gelinin şalı. Bu da vitrin örtüsü, yatak odası takımı.
Şalı.
Yazmaları, fiskos örtüleri.
Evet.
Bunlar da böyle.
Şöyle isterseniz dönelim, şöyle dönelim.
Bunlar şey oluyor.
Ne oluyor?
Pano falan oluyor.
Pano, evet.
Bunlar da gelinin takımları. Kaynatasına, kaynanasına, kardeşlerine hepsine çıkarılıyor ve bohça yapılıyor, bohça şeklinde.
Evet.
Kaynana kaynataya veriliyor yani.
Onlara gidiyor. Öyle mi?
Hı hı.
Oo, işte o zaman gelin işi zor ya değil mi?
<laughs> Zor.
<laughs> Kaynatıya da yapacak, evet.
Yazma, bayağı çorap falan hepsini bayağı veriyorsun.
Yanındakilerine bu da yazmamız.
Yazmalar onlar hep böyle iğne oyalarıyla işlenmiş değil mi?
Havlularımız. Evet.
Ne kadar güzel. Vallahi hanımlar çok sabırlılar değil mi? Ne güzel, ellerine sağlık.
Sabırlanmasa ne yapacaksın?
<laughs> Evet, şimdi yukarıda da havlular görüyorum ben.
<laughs> Bunlar da. Hı hı.
Havlular şimdi biz alıyoruz böyle, havluların hiç kenarları süslü değil, değil mi?
Evet.
Burası damadın havluları bunlar.
<laughs> Damadın gelin tarafına giden kaynatasına, kaynanasına, eltilerine işte bayağı hepsine veriliyor yani.
Damada gidecek, gelin tarafına gidecek. Kaynana diyecek ki bizim gelinden ne hamarat.
<laughs> Ya hepsi genelde hepsi yapıyor böyle.
Ha? <laughs> Evet, yapıyor. Evet, karşıda da siccadeler var herhalde.
Seccadeler.
Siccadeler var.
Bu taraftakiler. Bunlar da gelinin patikleri, çorapları, ipler.
Patikler. Evet tabii değil mi? Çocuklar olursa değil mi?
<laughs> Evet.
Her şey hazır yani. <laughs> Düşünün.
<laughs> Hazırlıksız gidiyor.
Evet. Allah mutlu bahtiyar etsin.
Amin Başak'a.
İnşallah nice genç kızlarımızın sandıkları böyle çeyizlere dolar, sergilerler. Mutlu yuvalarına giderler değil mi?
Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akibeti lil muttaqin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in.
Sayın seyircilerimiz, mızıkalar eşliğinde oğlan evinden çıktık, gelin hanımın evine geldik. Evet, gelinin abisi kuşağını bağladı, arkadaşlarının mumları ışığı altında evden çıktı, hoca duasını yaptı, yine mızıkalar eşliğinde oğlan evinin önüne geldik. Ama şimdi burada ilginç bir gelenek var, evdeki babaanne kaçıyor efendim, değil mi?
Evet efendim. Yenisi eve geldi. Bana huzuru yok, rahat yok diye evi terk ediyor.
Terk ediyor, gelin de peşinden mi koşuyor?
Terk ediyor. Gelin hanım peşinden gidecek. Büyük anneye çevirecek. Her zaman senin yerin var diye. Alıp geleceğiz elini öpüp.
Peki ne diyecek gelin hanım, ne diyeceksin? Babaanne gel mi diyeceksin?
Evet, gel diyeceğim.
Gel diyeceksiniz, gel diyeceksiniz.
Evet.
Ondan sonra evet
Babaannenin her zaman evde yeri olduğunu, ev onun olduğunu onu izah edecek. Alıp gelecek eve.
alıp gelecek. Daha sonra da işte şimdi burada bir testimiz var değil mi?
Evet.
Küp var, bir de şekerler var.
Evet.
Onları ne yapacaksınız?
Gelin eve girerken kırılacak, bunu da dökeceğim.
Girerken niye kırıyorsunuz o küpü?
Adettir.
Adettir.
Hı hı.
Niye? Uğur mu getirsin?
Evet, evet, uğur getirir. Gelin.
Hadi koy gazeci. Hadi hadi hadi. Hadi tamam tamam koy hadi.
Sayın seyircilerimiz, Yörelerimiz, Türkülerimiz programı efendim Çorum ilimizin Sungurlu ilçesinde çekimlerini sürdürüyor ve Gökçe köyündeyiz ve düğündeyiz. Evet, şimdi de konuklarımız var efendim. Sungurlu Kafkas Derneği böyle kızlı erkekli grubuyla düğüne konuk oldular. Biraz sonra da onların gösterileri olacak ama şimdi biz dernek başkanı Mesut Bey'le biraz söyleşelim bakalım. Şimdi elimizdeki ne bu yöresel sazımız?
Bu bizim Çerkez adetlerine göre mızıka diyoruz biz bunlara.
Mızıka deniyor.
Evet, yaklaşık 20 yıllık kendi çalgı aletimiz. Düğünlerimizi devamlı mızıkayla yapıyoruz.
Mızıkayla yapıyorsunuz.
Evet, diğer bir çalgı.
Ve bugün düğünde bayağı zengindi. 3 tane mızıka vardı değil mi?
Evet, 3 tane mızıka vardı, bir de akordeon vardı.
<laughs>
Bu çalgı aletleri bizde gayet yaygındır.
Evet.
Devamlı düğünlerimizi bunlarla yapıyoruz.
Kaç yıllık bir dernek ekibiniz?
Yaklaşık 96-97 yılında başladı bizim ekibimiz.
Kaç tane gencimiz öğreniyor bu oyunları?
Şu anda hazır olan ekibimiz 24 kişi.
24 kişi.
Yalnız çalışma anında 70 kişiye ulaşıyoruz.
Ulaşıyorsunuz.
Evet.
Sayın seyircilerimiz görüyorsunuz bu işler böyle küçükten başlar. Şimdi şöyle bir mızıkayla eşlik etseniz de bu küçüklerimizi şöyle bir Yörelerimiz Türkülerimiz programında görüntülesek.
Tabii efendim, tabii efendim.
Haydi bakalım çocuklar.
Sayın seyircilerimiz, zengin tarihi, yaşatılan kültür değerleriyle Çorum ilimizin en büyük ilçesi Sungurlu'dan sizlere.